Baylar selam, ben Doktor Red Pill, Doktor Tahsin Oğuz Acartürk. Bugün üyelerimizden gelen bir soruyu cevaplayacağım. Biliyorsunuz böyle soru, e, soru cevap yapıyorum. on beş yirmi dakika kısa bir sorunuzu, bir paragraf yazdığınız sorunuzu cevaplıyorum. Daha uzun bir analiz istiyorsanız hikaye olarak gönderebilirsiniz. Onları yayınlıyoruz. Başlayalım. Hocam saygılar, yirmi yaşındayım. Bir yıldır sevgilimle aynı sınıftayız. Hmm. Şimdi şöyle arkadaşlar, e, Türkçemiz çok güzel bir dil. Sözcükleri bir cümle içinde farklı yerlerde kullandığınız zaman anlam değişmesi olacaktır. Öyle bir dil, Türkçe. Şimdi sen buraya, yani şunun için yazıyorum. Sonuçta yirmi yaşındasın. Sevgilinden ve ilişkinden daha önemli şeyler var. O da sensin. Ve senin kişisel gelişimin, ilerlemen, iletişim. Onun için e, kullandığınız kelimelere, cümlelere çok iyi dikkat etmeniz lazım. İyi bir şekilde kullanmanız lazım. Şu şekilde. E, niye böyle şey, bir şey söylüyorum? Çünkü ben sizin mentorunuzum. Size doğru yolu göstermek durumundayım. Hayattaki geri kalan yaşamınızda iyi yerlere gelmenizi istiyorum. Bir yıldır sevgilimle aynı sınıftayız diye yazdığın zaman ben şunu anlıyorum. Daha e, bundan önceki on senede farklı sınıflardaydınız. Son bir senede aynı sınıftasınız gibi algılanıyor aslında. Şöyle demen gerekirdi. Bir senedir aynı sınıfta olduğum bir kız ile sevgiliyiz desem farklı bir anlam ifade eder Türkçe'de ama bir, bir yıldır sevgilimle aynı sınıftayız dediğin zaman farklı anlam ifade edecek. Kendinizi iyi ifade ederseniz arkadaşlar çok insana ulaşabilirsiniz. Tamam mı? Bu şekilde cümlelerinizi, kelimelerinizi e, iyi seçin. Sağlıklı frame, par- parantez içinde kısmen, yani çerçeve demek istemiş. Koruduğum mutlu bir ilişki yaşıyoruz. İkimiz de varlıklı ailelerden geliyoruz. Mezuniyet sonrası bir yıl yurt dışında yüksek lisans yapacağım. Güzel. Ancak otuz yaş civarı daha genç bir eş seçme vizyonum var. <laughs> Burada da biraz tabii gene anlam karmaşası oluyor. Yani sen yirmi yaşındasın ama otuz yaş civarı eş seçeceksin. Yani veya otuz yaşına gelince geçmişe dönüp daha genç eş seçeceksin filan. Biraz karışıyor arkadaşlar. Ama birisine bir, yani gene aynı şeyi söylüyorum. Birisine bir şey yazdıktan yazdığınız zaman kendinizi ifade ederken dön bir okuyun. Veya bir arkadaşınızı okutun. Bundan ne anlıyorsun? Anlayabiliyor musun diye. Çünkü sadece yazdığını benim e, zaman ayırıyorum. Bu zamanı çözmek için kullanmamam lazım. Zaten anlayıp da yorum yapmak için kullanmam lazım. Ama anladığım kadarıyla, yanlış anlıyorsam yapabilecek bir şey yok. Sen otuz yaşına geldiğin zaman o zaman genç bir eş seçeceksin.
Yani on sene sonra, sonrasını düşünüyorsun. Bu yüzden onunla evlenmenin mantıklı olup olmadığından emin değilim. Bu konuyu kendisiyle de açıkça konuştum. <laughs> Açıkça konuşman da ilginç bir şey. Şunu mu dedin? Aşkım ben seni çok seviyorum ama seninle evlenmek mantıklı değil benim açımdan. Onun için düşünüyorum filan. Sizce bu kadar uyumluyken üniversite bitince evlenmek doğru mu? Yoksa gelecek idealim için otuz yaş stratejisi uğruna şimdi mezuniyet sonrası mı ayrılmalıyım? Bu ilişkiyi feda etmek mantıklı mı? Yoksa bu seviyede uyum bulmak gerçekten çok zor olur mu? Yol haritam ne olmalı? Yorumlarınızı bekliyorum. Bir kere şu. Ee, anladım ben senin ne demek istediğini. Şunu demek istiyorsun özet olaraktan. Şimdi mi evleneyim, sonra mı evleneyim? İyi birisini buldum. Hayatımda olsun mu olmasın mı? Tamam. Ee, şimdi kadınlar için ve erkekler için farklı bir yol olması lazım. Bir noktada bu yolun kesiştiğini göreceksiniz ama erkek ve kadın stratejisi farklıdır. Strateji derken üreme, cinsel strateji, cinsel strateji şu değil, birisini ayarladım, strateji yaptım değil. Üreme ve gelecek nesillerin oluşturulması programı farklı şekilde hareket edecektir erkekler için. Ne zaman ki ortak noktada buluşursunuz o zaman devam edebilirsin. Şimdi senin yaşadığın e, ikilemi pek çok genç arkadaşımız yaşıyor. Yani hayatında e, bir insan var, iyi, her şey uyumlu. Yüzde, yüzde yüz uyum imkansız zaten insan, insan canlısında ama maksimum oranda bir uyum, belki bir tamamlama var ki e, kadın erkek birbirini tamamlayarak ilerleyecektir. Bu önemli. E, kavga, gürültü falan yok ama sen yine de bir an önce hayatını birleştirmek istemiyorsun. otuz yaşına geldiğin zaman daha genç bir insanla birlikte olmak istiyorsun. Teknik olarak haklısın. Ama şu açıdan bakmak, bakmak e, gerekecektir. Bir kere hiç kimseyi oyalayamazsın. Onu, onu her zaman söylüyorum. Bu etik değil. Yani beni bekle, evleneceğim, hadi beş sene daha bekleyelim, altı sene daha bekleyelim filan modeli uygun değil. Kızla açık olarak konuşmuş olman bunu, bu dürüstçe bir şey. Aferin ama çok mekanik konuşamazsınız bazı şeyleri. Tamam mı? Ya böyle mantık bak top, toplama çıkarma yapalım. Bu mantığa aykırı filan diye. Çünkü kadınlar zaten duygusal canlılar. Seni tam olarak zaten anlamayacaktır. Senin de bu yönde bu kadar mekanik konuşmana da gerek yok. Bir şekilde orta yolu bulman lazım ama günün sonunda belki ilişkinin gidişatına senin karar vermen gerekecektir. Ama ilk başta şunu düşün. Ben bu insanı bekletmeli miyim tarzı. Bu kesinlikle etik bir şey değil. Bekletmeyin. Ama dürüst olarak söyleyebilirsin ya ben düşünmüyorum. Ama böyle güzel bir ilişkimiz var. Devam eder, etmez. Farklı şeylere evrilir. Onu bilemem. Hakikaten kimse bilemez yani. Zaman da göster, zaman bilemez bunu. Bu şekilde açık olduğun sürece problem yok. Ama bekletme modeli iyi bir şey değil. Şu da iyi bir şey değil. Şunu da direkt olarak söylemen de aslında birazcık senin e, ilişki üzerinde egosentrik, kend, çok aşırı kendini düşünerekten hareket ettiğini gösteriyor. Şöyle, Kadının da sana uymasını istiyorsun ilişkide ve onun hayatının kararlarında. Bu da yanlış aslında. Sen dürüstçe söylersin, kadın o zaman istediğini yapacaktır. Kararı kadına bırakabilirsin. Kalırsın gidersin. Herkes mutlu veya mutlu değil filan olabilir. Ama sen yani ne yazık ki sen ve senin gibi gençlerde aşırı bir egosentrisizm var. Biraz narsizm gibi ama bu şey değil. Hayatınızı kendinize odaklayın filan değil. Tabii ki kendi odaklı yaşaman lazım ama egosentrik bir şekilde değil. Her şey bana olsun, her şey bana olsun modelinde yaşayamazsın. Bu değil. Ben hayatımın odağına kendimi koruyorum. Kendi kararlarımı alacağım ama etik bir şekilde hareket edeceğim. Budur aslında e, çerçeve olur. E, kadın senin çerçeven içinde olur mutlaka. Ama egosentrik yaşam kadından da o hayatının kararlarını senin için vermeni istiyorsun. Yani sanki bu böyle senin annen baban, tamam mı? E, bizim çocuğumuz hep bizim çocuğumuz olsun filan. Bu da başkasının kızı yani, değil mi? Onun da annesi babası var. Onun için o kararı veremezsin. Şimdi şunu yalnız anlamanız lazım. Bu da, bu bir. Tamam mı? Her şeyi, her şeyi konuşuyoruz. Ama erken evlendiğin zaman hayatında mutlaka problem olacaktır. Bu hayatın gerçeği. Ben kadınlara daha erken evlenmelerini özellikle tavsiye ediyorum. Kadınların belli bir noktadan sonra evlenmeleri zorlaşacaktır. E, pair bonding denen insanlarla çift ilişkisi kurmaları düşünsel dünyada zorlaşacaktır. Özellikle hayatlarından pek çok insan geçtikten sonra. Ve e, çocuk doğurmaları da daha zorlaşacaktır. Şimdi millet böyle otuz dokuz kırk yaşında falan çocuk doğurmaya falan çalışıyor. Zor yani, yani biyolojik olarak da zor. Bu arada şunu da söyleyeyim. Cem Yılmaz bu bir espri falan yaptı böyle belli bir yaş kadınlarla ilgili. Ee, bazı işte YouTuber'lar falan atladı. Ben hemen böyle güncel konulara at, atlayan bir tarzım yok arkadaşlar ama o yaş konusunu özellikle Cem Yılmaz'ın e, üzerinden bazı şeyleri anlatacağım. Bununla ilgili bir canlı yayın yapmayı düşünüyorum ayrıca. Zamanı gelince yapacağım ama. Fakat e, kadınlara birazcık daha erken e, evlenmeleri önemlidir kadınların. Erkeklerin ise birazcık daha buna tam ters olarak, tam bir kontrast aslında bu. Daha geç evlenmeleri önemlidir. Peki bunu nasıl e, sağlayabilirsin? O zaman değil mi? Matematiksel olarak bile baktığın zaman erkeğin belli bir yaşa gelip daha genç bir kadınla evlenmesi daha doğal, iyi, daha iyi bir süreç olacaktır aslında bu. Bu olur olmaz. E, ama süreç bu şekilde işleyecektir. Şimdi sen benden bir öneri bekliyorsun ama her zaman ben anlatırım olayları ama karar tabii ki sana ait. Ama ne olursa olsun etik davranman lazım burada. E, kimsenin de hakkını yemeden, yani bir insanı kandırmadan e, bu şekilde davranman lazım. Ben sana ayrıl ayrılma da diyemem. Belki çok iyi gidiyordur ama der ki kız der ki ben işte seninle birlikte olmak istiyorum, beklemek istiyorum seni üç sene dört sene falan. Tamam, olabilir.
Ama belli bir noktadan sonra şunu söyleyeyim. Zaten bir insanın kafasında herhangi bir konuda şüphe varsa zaten problem var demektir orada. Eğer sen koşulsuz bu evliliğe giriyor olsaydın bir problem yoktu senin kafanda. Sana göre her şey doğruydu. Senin dünyanda her şey doğruydu. O zaman devam edebilirsin. Ama senin dünyanda yanlış olan bir şey var. Ki bu sende bir problem oluşturmuş ki soru sormuşsun bana. Şimdi bir problem olduğunu düşünen, düşündüğün yola zaten giremezsin. Zaten giremezsin. Hadi de, bir deneyelim falan da olamaz bu, böyle bir durumda. Bu yola giremezsin. Burada beklemek e, en mantıklısı olacaktır aslında. Şu, şu açıdan bekle, iki türlü mantık. Bir anlattığım prensipler üzerinden bir erkeğin kendini oluşturması, bir noktaya gelmesi tarzında bir zaman beklemesi kavramı üzerinden. Bir de e, senin aklının ermediği bu işe, yani e, ak, pardon aklının ermediği değil mi? Aklının yatmadığı bir durum olduğu için beklemek daha uygun olacaktır. Ama e, bunu tabii kadınla açık konuşman e, doğru. Dediğim gibi çok mekanik mekanik konuşmana gerek yok ama birazcık daha doğru ve dürüst şekilde konuşman ve ilerlemen lazım. E, bu şekilde düşünüyorsan zaten bu ilişki olmaz. Pratikte olmayacaktır. Çünkü bir kadınla böyle bir konuyu konuştuğun zaman şöyle konuşsan kadınla, desen ki ben işte daha işte üniversite yıllarındayız, ilerliyoruz, benim yüksek lisans yapmam lazım, ilerlememiz lazım, ondan sonra ancak ailemizi kuralım modeli konuşma normal bir konuşmadır, tamam mı? Ama hayır ben otuz, benim planım şöyle, işte Cansucuğum otuz yaşına gelince <laughs> yirmi yaşında birisini bulacağım ama sen de <laughs> otuz yaşında olacağın için o sen olmayacaksın. Yani bu mekanik ve doğru olmayan bir konuşmadır. Doğru olan konuşma şu olacaktır. Eğer gerçeklerinle örtüşüyorsa bir noktaya gelelim. Ben seni seviyorum, seninle birlikte olmak istiyorum. Böyle bir niyetim var. Sen de belli ki iyi bir kız bu. Ama işte biraz daha hayatımızı kuralım. Kendi ayaklarımızın üzerinde duralım. İşte ekonomik olarak veya e, işte ayrı ayrı geçireceğimiz zaman olacaktır. Niye? İşte ben yurt dışına işte lisansa falan gidiyorum. Tamam. Ondan sonra ilişkiniz hala devam ediyorsa, birlikteliğiniz devam ediyorsa zaten doğal bir süreçle ilerleyerekten kafanda herhangi bir soru işareti olmadan ilerleyen bir süreç olacağı için bu doğallığıyla ilerleyecektir. Bu şekilde yaklaşman lazım. Bu ikisinin de orta yolu. Ya belki şöyle olacak, bilemiyorsun. Yani sen mesela bir yıl yurt dışına gittin. Sen gene böyle mekanik düşünceler içindesin. Hatun senden vazgeçebilir abiciğim. Yani onu da bilemezsin. Der ki ben beklemek istemiyorum, daha erken evlenmek istiyorum filan diyecektir kadın. O da onun hakkı. O onun seçimi.
Bu şekilde ilerlemen lazım. Tabii erkekler şunu düşünüyorlar, yani hayatlarına evet genç yaşlarda genç bir kadın giriyor filan. Diyor ki adam mesela ben otuz yaşına otuz beş yaşına geldiğim zaman ara, bu sonra bu kadını, böyle bir kadına ulaşabilir miyim? Ben bilmiyorum onu. Ya onun hiçbir hayatta bir garantisi yok. Kimse bilemez. Sen de bilemezsin. Hiç kimse bilemez bunu. Ama şu da olmaz yani. Hem bu olsun hem bu olmasın. Devamlı böyle bir hep aslında bu idealist düşünce ama aslında birazcık da idealizm bile değil, mükemmeliyetçi düşünce. Her şey benim olsun, bu da benim olsun ama ayrıca istemediğim zaman da olmasın. Kimse seni beklemez abiciğim. Dünya böyle işliyor. Kadın da seni beklemez. Başka bir kadın hayatına girer. O da seni beklemez. Keşke o olsaydı. Keşke diye bir şey yok hayatta. O, o da beklemeyecektir. Erkeğin mutlaka evlendiği zaman, daha uzun süreli böyle aile ilişkisi kurduğu zaman mutlaka belli bir olgunluğa ulaşmış olması lazım. Zaten o zaman kafanda soru işareti kalmayacaktır. Yani böyle bir soru işareti olmaz zaten kafanda. Şimdi o olgunluğa ulaşmadığın için kafanda böyle soru işaretleri var. Erkeğin olmuş olması lazım. Hem kapital olarak, finansal olarak, statü olarak. Bir de ayrıca şu da var. Ee, şimdi sen çok erken yaşta evlenirsen, dışarıda bazı, geçen de de gene böyle bir soru cevapladım. Kafanda bazı şeyler kalabilir. Yani cinsel olaraktan niye işte acaba ona da mı atlasaydım, buna da mı atlasaydım? Zaten yani evet o işin sonu yok ama bir şekilde o tecrübeyi de edinmiş olman gerekiyor ki kafan rahatlasın diye aslında. Soru işi aile kurduğunuz zaman bunu yapamazsınız arkadaşlar. Ama ailenin belli kuralları var. Bazen böyle işte toplumda şunlar konuşuluyor. İşte hatta bir tane avukat çıktı geçen de. Bir kadın avukat işte zina suç değil, zina yapabilirsiniz falan gibi saçma sapan videolar çekti. Büyük ihtimalle bunun hakkında böyle soruşturma falan açtılar. Ya böyle topluma böyle bir şey söylenebilir mi abicim yani? Bir de kaldı yani mantık olarak baktığınız zaman evlilik ilişkisinde evlendiğiniz zaman imza atıyorsun abicim. Diyorsun ki ben dışarı dışarıda başkalarını atlamaktan, kadın da olsa erkek, vazgeçiyorum. Bunun sözleşmesidir bu. Başka bir şey değil. Evlenmiyorsun. Tamam, ne istiyorsan hep kendi hayatın, bir şey değil. Ama evlendikten sonra, o imza atıldıktan sonra olmaz. Bu avukat çıkıp da hayır böyle bir suç yok zaten, ha istediğiniz gibi yapın falan gibi. Ya bu Türk toplumunu e, temelinden sarsan bir şey aslında. Ve, ve daha da kötüsü, hatta şunu söylüyor. Böyle bir şey yapsanız bile, aldatsanız bile kocanızı, çocuk sizde kalır merak etmeyin falan diye neredeyse yani utanmasa teşvik edecek yani. Neyse bununla ilgili bir şey yapıldı e, diye ben biliyorum. Onun için şimdi hayatın tabii gerçeği var. Evet, erkek başka kadınlara, çoklu kadına ulaşmak istiyor. Doğru. Ama bunu bunu sisteminden evlenmeden önce kafandan ve sisteminden çıkarmış olman lazım. Tamam, yaparsın, gezersin, tozarsın. O ayrı, senin hayatın. Ama kurumsal olarak aile kurumu kurulduğu zaman bunu yapamazsın. Bu kadar. Ha, olmadı, bazı işler yürümedi. Hala böyle dışarılara bakma eğilimindesin. Dersin ki o zaman ben yasal olarak ben bu kurumu ayrılıyoruz filan. Ondan sonra yapabilirsin ancak. Ama o kuruma sadık kalmak zorundasın. Onun için ee, Bu sistem, bunu da sisteminden çıkarmak istiyorsun. Çok erken yapılan evliliklerde evet ne yazık ki erkeğin dışı, gözü biraz dışarıda kalır. Bu hayatın gerçeği. Hani kadınlar diyor ya işte biz de böyle hiç dokunulmamış erkek istiyoruz falan. Böyle bir şey yok. Tam tersine kadınların görmüş, <laughs> geçirmiş diyeceğim şimdi ama hadi öyle diyelim. Daha fazla <laughs> görmüş bir erkekle birlikte olmayı zaten isteyecekler de çünkü adam zaten onu, onu sistemden çıkardığı için kafasında yani belli, belli bir noktada belli bir doygunluğa ulaştığı için artık işine, gücüne, başka şeylere, daha üst bir insan olayım modeline daha da fazla rahatlıkla odaklanacaktır. Tamam mı? Onun için tamam geçmişte böyle bin dokuz yüz kırklarda yapılan evliliklerde böyle bir şey yok. Tamam evleniyor insanlar işte on dokuz yirmi yaşında ailede işte belki köyde yaşıyorlar, kasabada yaşıyorlar falan. İnsanlar dışarıya bakmıyorlar. Yani sistem bu şekilde feminen, maskülen rollerle ilerliyor. Şimdi dünya değişti abicim. Telefonu bir açıyorsun. yüz bin tane e, resim var orada. Erkek de olsa kadın, herkesin böyle bir kafa kayıyor yani. Tamam mı? Sistem bunu getirdi yani. Kaçırıyor muyum acaba? Bununla evlensem, bununla çıksam, bununla nişanlansam bunu mu kaçıracağım? Ha, bütün iki cinste de bu oluşmuş bir şey aslında. Tamam mı? Kadınların daha çok seçeneği olduğu için, çünkü kadınlara sonuçta erkekler çok daha rahat, cinsellik çok daha rahat ulaşılabilecek bir şey kadınlar için. Erkek için daha zordur genel toplumdaki erkekler için. Üst erkek için farklı ama e, seçenek olunca bu şekilde göz kayması, kafa kayması olacaktır. Eski sistemde böyle bir şey yokmuş. Ayrıca eski sistemde bu yapılan zaten toplumun normlarına aykırı olduğu için hoş, yani toplum seni zaten dışlıyor. Şimdi öyle bir dünyaya geldik ki şu anda. Abicim TikTok'ta işte neyse Instagram'da bir tane e, avukat çıkıyor. Hayır yapa istediğiniz kadar zina yapın diyor ya. Ya böyle bir saçmalık, böyle bir toplumun altına e, dinamit koyma olayı olabilir mi arkadaşım? İnanılmaz bir şey yani. Ama bunun tabii bir orta yolunun şöyle bulunması lazım. Sen iyi aileler kurulsun, stabil aileler kurulsun ki boşanma olmasın. Niye? Yani e, çocuğunu yetiştireceksin, verimli olarak çalışacaksın. Bunlarla uğraşmıyor olman lazım. Erkeğin birazcık bazı şeyleri yaşayıp da kafa sisteminden çıkarması lazım. Ama bu sadece şey değil. Yani yaşarken dediğim zaman böyle işte böyle yok böyle cinsellik yaşadım, şöyle acayip yaptık, böyle işte gruplara girdik falan. Bu değil arkadaşlar. Sisteminizden çıkarmanız gereken şeylerden bir tanesi belki şu. Dünyaya seyahat edeceksin. Değişik yerler göreceksin. Zaman sana ait olacak aslında. Çünkü o kurumsallığa girdiğin zaman ailede zaman sana ait değil kısmen. Şöyle bazı şeylerden evlilik konusunda fedakarlık yap- yapıyor yani erkek mutlaka. Özellikle özgürlüğünden sen illa ben cinselliği böyle yaşayacağım falan diye özgürlük değil o aslında. Kendimi oluşturacağım ve zamanım bana ait. Ve o zamanda iyi şeyler. Yani evde oturup zamanında böyle Candy Crush oynuyorsan sokakta adamları gibi eşek kadar adamlar Candy Crush oynuyorlar yani. İnanamıyorum yani.
Ama sen zamanımı hayır ben çalışıyorum. Dünyayı gezeceğim. Bak sen iyi işte varlıklı aileden geliyor musun? Yurt dışına yüksek lisansa gideceksin. Güzel. Evlendiğin zaman bunları yapman zor. Bu hayatın gerçeği. Onun için sisteminden çıkarman gereken şey sadece böyle önüme gelenle çiftleşeyim sistemi değil. O zamanı kendime uygun bir şekilde ayarlayayım. Belki gideceğim abicim e, sen kız arkadaşın yok. Güzel. Avustralya'da iki ay orada yaşayacaksın. Japonya'da bir yerde staja gideceksin. Yani sana böyle bık bık yapan bir tip de olmayacak işte. Ne zaman geleceksin falan öyle bir tip de olmayacak. Tamam mı? Onun için asıl zaman ve oluşturma e, olaraktan bakacaksın hayatına. Şimdi şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bazı şeylerden vazgeçmek zorunda kalacaksınız. Tamam mı? Birlikte olduğunuz kadını da emin olun gözünüzde çok büyütmeyin. Belli bir noktada yani öyle bir tamam kadını çok seviyorsun anlıyorum aşıksınız filan neyse işte. Sen böyle öyle bir aslında bu, bu bile bir one-itis'tir bakın. Bu bile böyle one-itis'ın belki çok kötü olmayan bir hali. Ama bu bile one-itis'tir. Çünkü sen diyorsun ki bu var. Bundan daha iyisini bulamaz mıyım filan. Yani bulursun ben sana söyleyeyim emin ol buluyorsun yani. Tamam mı? Ne diyeyim ya? <laughs> Evet. Durum bu. Haritam bu. Yol, haritan da, senin haritan var ya, haritam ne ol? Yol haritam ne olmalı? Yol haritanı açtığın zaman böyle orada Japonya yazacak, Fransa yazacak. Tamam mı? Bu şekilde. Kızı da üzme tabii. Onu da söylüyorum sana yani. Etik olarak davranman lazım. Anlaştık mı? Ahmet ismini yazmamışsın ama gönlümde hepinizin adı Ahmet. Baylar bayanlar bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yakında üyeler kanalında açıyoruz. Onun hazırlıkları içindeyiz. Onun da müjdesini vereyim. Kendinize iyi bakın.